Bazı kapılar yalnızca karanlıktan geçilince açılır. Bir varmış, bir yokmuş. Rüyalarla aydınlanan bir bahçeden çıkan küçük bir gezgin varmış. Adı Arya'ymış ama bu kez yolu ışığa değil, gölgelere doğru uzanıyormuş. Sislerin ardından sessiz bir vadinin kalbinde yüzyıllardır kimsenin adım atmadığı bir geçit varmış. Taşlarla örülmüş, zamanı unutturacak kadar eski ve oradan karanlıktan örülmüş bir koridor yükseliyormuş. Derinlerden yankılanan fısıltılar Arya'nın adını söylüyormuş. Her adımında bir hatıra siliniyor, bir gölge şekil alıyormuş. Hiç kimsenin geri dönemediği bu geçitte gölgeler yalnızca karanlıktan değil, korkulardan doğarmış. Ve Arya bilmiyormuş. Bu koridorun sonunda karşısına çıkacak en büyük gölgenin kendisi olacağını. Çünkü bazen gerçeğe ulaşmanın tek yolu karanlıkta kendinle yüzleşmektir. Arya altın tohumu cebine yerleştirdikten sonra yolculuğuna devam etti. Düş gören bahçeden ayrılıp sisli vadilerin ardından ilerlediğinde önünde uzanan dar bir patika belirdi. Patika eski taşlarla örülmüş, üzeri yosunlarla kaplanmıştı. Sanki yüzyıllardır kimsenin adım atmadığı bir yoldu bu. Gökyüzü ağır bir griye bürünmüş. Bulutlar taş duvar gibi üstüne çökmüştü. Arya her adımda sanki görünmez bir kapıya doğru yaklaşıyor gibi hissetti. Rüzgarın uğultusu kulaklarında yankılanırken yol bir anda karanlık bir geçide dönüştü. Önünde sonsuza dek uzanıyormuş gibi görünen gölgelerden yapılmış bir koridor yükseliyordu. Koridorun girişinde taş bir kemer vardı. Kemerin üzerindeki yazılar solgun ışıkta belli belirsiz parlıyordu. Harfler bir dilden çok, gölgelerin kendi dili gibiydi. Akıp gidiyor, dalgalanıyor, sonra yeniden şekilleniyorlardı. Arya, kalbinin derinlerinde bu koridorun yalnızca bir geçit olmadığını biliyordu. Bu yer, hayallerin ve korkuların kesiştiği bir sınırdı. Gölgeler, bahçede gördüğü unutulmuş düşlerin yankısıydı. Eğer bu yoldan geçmezse yolculuğu eksik kalacak, ışığın gerçeğine asla ulaşamayacaktı. Koridorun içine girdiğinde etrafında yoğun bir sessizlik çöktü. Ne kuş cıvıltısı, ne rüzgarın sesi vardı. Yalnızca kendi nefesini ve ayak seslerini duyuyordu.
Taş zemin nemliydi. Her adımda sanki derinlerden yankılar yükseliyordu. Gölgeler duvarlarda kıpırdanıyor, sanki canlıymış gibi hareket ediyordu. Arya fark etti ki gölgeler yalnızca dışarıdan gelen ışığın oyunu değildi. Bu koridorda gölgeler kendi iradesine sahipti. Kimi zaman duvarlardan ayrılıp önünde şekilleniyor, kimi zaman gerisinde fısıldar gibi kayboluyorlardı. Bir süre ilerledikten sonra Arya duvarlarda kendi silüetini gördü. Ama bu silüet aynısı değildi. Onun gölgesi olduğundan daha uzun, daha ağır ve daha karanlıktı. Gözlerinde sanki korkularının birikmiş hali vardı. Arya içten bir ürperti hissetti. Gölgeler onun kalbinin en derininde sakladığı duyguları ortaya çıkarıyordu. Bir an için geri dönmeyi düşündü ama sonra cebindeki altın tohumu hatırladı. Bahçeden aldığı bu armağan ona hayallerin gücünü hatırlatıyordu. Adımlarını sıkılaştırdı ve ileriye doğru yürüdü. Koridorun derinliklerine indikçe gölgeler daha da yoğunlaştı. Duvarlardaki desenler değişti, canlı figürlere dönüştü. Arya bir anda kendisini farklı odaların önünde buldu. Bu odaların her biri başka bir gölgeyle mühürlenmişti. İlk oda bir çocuğun kaybolmuş hayalini yansıtıyordu. İçeriden hafif bir ışık sızıyor ama gölgeler kapının çevresinde kıvrılarak ışığı boğmaya çalışıyordu. Arya elini kapıya uzattığında gölgeler tıslayarak geri çekildi. İçeriye adım attığında oda bir anda canlandı. Gökkuşağının altında koşan bir çocuğun hayaliydi bu. Ama çocuk yavaşça siliniyor, gölgelerin içinde kayboluyordu. Arya altın tohumu avuçladığında ışık yayıldı ve hayal yeniden parladı. Çocuk gökkuşağının altında yeniden koşmaya başladı. Oda ışıkla doldu. Arya derin bir nefes aldı ve diğer kapılara yöneldi. İkinci odada karanlık çok daha ağırdı. Duvarlarda devasa gölgeler kıvrılıyor, bir ejderhayı andırıyordu. Arya içeri girdiğinde gölgeler sanki üzerine atılacakmış gibi yaklaştı. Kalbi hızla çarpıyordu. Bu gölgeler onun kendi korkularının yansımasıydı. Yalnız kalma korkusu, başarısız olma korkusu, bilinmeze adım atma korkusu. Hepsi bir araya gelmiş, devasa bir yaratık şeklinde karşısında durmuştu. Arya titreyen elleriyle yağmur tüyünü çıkardı. Tüy, bahçeden kalan ışığı taşıyordu. Havaya kaldırdığında tüy parladı ve gölge yaratık geri çekildi. Ejderhanın gözlerindeki karanlık ışığa yenik düştü. Gölgeler dağılırken oda yeniden nefes aldı.
Arya anladı ki korkular üzerine gidildiğinde yok olmuyor, ışığa dönüşüyordu. Üçüncü oda sessizdi ama içindeki gölgeler dalgalı bir deniz gibi kıpırdanıyordu. Arya içeri adım attığında kendini koca bir okyanusun ortasında buldu. Gökyüzü kapkaranlıktı, dalgalar gölge şeklinde yükseliyor, üstüne kapanıyordu. Arya derin bir nefes aldı ve gözlerini kapattı. Kalbinde hissettiği umutla yürümeye devam etti. Okyanusun üstünde görünmez bir köprü oluştu. Arya her adım attığında gölgeler geri çekiliyor, deniz sakinleşiyordu. Okyanusun ortasında yükselen bir ışık gördü ve ona doğru ilerledi. Işığa vardığında deniz bir anda şeffaflaştı, gölgeler kayboldu ve suyun altından parlayan yıldızlar ortaya çıktı. Arya o anda anladı. Kendi içindeki güven en karanlık fırtınaları bile dindirebilirdi. Koridor ilerledikçe odalar birbirini izliyordu. Her odada farklı bir gölge, farklı bir sınav vardı. Arya bazen unuttuğu hayalleri kurtarıyor, bazen en derin korkularıyla yüzleşiyor, bazen de geçmişte yarım kalmış anıların gölgelerini ışığa kavuşturuyordu. Her odadan çıktığında daha güçlü, daha bilge hissediyordu. Fakat aynı zamanda koridorun giderek ağırlaştığını da fark ediyordu. Gölgeler onun ilerlemesini istemiyor gibiydi. Duvarlar daha dar, hava daha soğuk, karanlık daha yoğun hale geliyordu. Sonunda koridorun merkezine ulaştı. Burası devasa bir salondu. Tavandan sarkan siyah kristaller ışığı yutuyor. Zeminden yükselen duman gölgelerle birleşiyordu. Salonun ortasında dev bir kapı duruyordu. Bu kapı gölgelerden yapılmıştı. Canlı, kıvrılan, sürekli değişen bir formdaydı. Kapının önünde durduğunda Arya bunun sıradan bir kapı olmadığını hissetti. Bu bütün gölgelerin kalbiydi. Eğer buradan geçebilirse yolculuğunun bir sonraki aşamasına ulaşacaktı. Ama kapı kendi içindeki en büyük gölgeyle yüzleşmesini istiyordu. Arya kapının önünde durduğunda gölgeler birleşti ve onun karşısına bir şekil çıkardı. Bu şekil Arya'nın kendisiydi ama bu Arya karanlıktan yapılmıştı. Yüzü sert, gözleri karanlık, omuzları ağırdı. Gölgelerden oluşan bu yansıma Arya'ya fısıldar gibi bakıyordu. Dış ses yoktu, sözler yoktu ama Arya onun ne söylediğini kalbinde hissetti.
Sen başarısız olacaksın, yolculuğun boşuna. Hayaller asla gerçeğe dönüşmeyecek. Bu sözler Arya'nın kendi kalbinde yıllar boyunca bir köşeye sakladığı şüphelerin yankısıydı. İşte şimdi karşısında şekil bulmuştu. Arya derin bir nefes aldı. Altın tohumu, yağmur tüyünü ve bahçeden aldığı bütün ışıkları hatırladı. Kalbinde parlayan umut her yolculukta daha da büyümüştü. Elini gölge yansımasına uzattı. Kaçmadı, savaşmadı. Sadece dokundu ve o anda gölge Arya titremeye başladı. Onun içindeki ışık gölgenin kalbine ulaştı. Karanlık yüz ifadesi yumuşadı. Gözlerinde bir parıltı belirdi. Gölge Arya bir süre sonra ışığa dönüştü ve Arya'nın içine geri karıştı. Çünkü o aslında bir düşman değil, onun unutulmuş tarafıydı. Arya kendisini bütünüyle kabul ettiğinde kapı açıldı. Kapı ağır bir uğultuyla aralandı. İçeriden bembeyaz bir ışık taştı. Koridorun bütün gölgeleri bu ışıkla yok oldu. Arya yeni bir dünyanın eşiğinde duruyordu. Işık onu çağırıyordu. Ama aynı zamanda derinlerden bir fısıltı daha duyuldu. Bu fısıltı koridorun tamamen bitmediğini, daha büyük gölgelerin beklediğini söylüyordu. Arya kalbinde hem umut hem de merakla ileriye adım attı. Çünkü biliyordu, gölgelerin ardında asıl sırlar saklıydı. Ve böylece gölge koridorları geride kalırken Arya'nın yolculuğu daha da büyük bir bilinmezin kapısını aralıyordu.